Bismillahirrahmanirrahim. Bayan kuaförü işleten bir kuaförün veya orada işçilik yapan bir kuaför hanımefendinin gelin makyajı veya gelin saçı, gelin başı diye tabir edilen işlemleri yapması dinen caiz değildir. Bu hususu iki başlıkta değerlendirebiliriz. Bilindiği üzere kuaförlerin ya doğrudan yapması haram olan işlemler vardır ya da doğrudan yapması haram olmasa da kişiyi harama sürüklediği için ona yardımcı olma, onun günahına ortaklık etme gibi fonksiyonları olan işlemler söz konusudur. İlk sınıfı düşündüğümüzde bir kadın kuaförün yapması doğrudan haram olan işler, örnek verelim, hanımların kendi arasındaki tesettüre riayet etmeden, mesela göbekle diz kapağı arasındaki gözetilmesi gereken tesettür sorumluluğuna riayet etmeden bu bölgelerde muhtelif ağda gibi işlemlerin yapılması doğrudan haramdır. Veya gusle engel olacak düzeyde saç derisinde veya saç kılları arasında tabaka oluşturacak bir boya işlemi yapmak yine helal değildir. Veya yine abdeste gusle mani olacak düzeyde ele ayağa oje uygulamaları, kalıcı oje uygulamaları yapmak doğrudan haram olan işlemlerdir. Zira bu saydığımız hususlarda ya mahremiyet sınırları gibi bir esasın çiğnenmesi veya abdest ve gusle mani olacak uygulamaların yapılması söz konusudur. O halde bir Müslüman ve bu hassasiyete sahip olan kuaför hanımefendinin bu tarz işlemlerden elde edeceği kazanç doğrudan haramdır. Herhangi bir surette böyle bir gelir elde ettiyse bunu da fakirlere tasadduk etmeli, fakirlere bağışlamalıdır. Gelelim ikinci sınıf uygulamalara. Normalde bir kadının kendi evi içerisinde makyaj yapması veya saçını süslemesi, çeşitli uygulamalar yapması doğrudan haram değildir. Böyle bir işlemi kendi yapması haram olmadığı gibi bilen bir insana yaptırması, bir kuaför hanımdan destek olması da haram değildir. Çünkü böyle bir işlem ne mahremiyet sınırlarını çiğner, ne de ev içerisinde olduğu için dışarıda yabancı bir erkeğin bir kadının zinetlerini görmesine sebep olur. O halde bu işlemler, yani makyaj veya saç işlemleri, buna dayalı kuaför uygulamaları herhangi bir surette yabancı bir erkeğin görmesine sebep olmayacaksa Uygulama helal olduğu gibi elde edilen kazanç da helal olacaktır. Ama eğer diyelim ki açık veya tesettürlü bir gelin hanımefendi düğüne giderken veya kına gecesine giderken bir kuaföre gelip yüzüne çeşitli makyaj uygulamaları yaptırdığında veya saçına, topuzuna çeşitli uygulamalar yaptığında, saçı açık olsun kapalı olsun, saçında olası Efendimizin yasakladığı şekilde deve hörgücüne benzeyecek çeşitli tesettür, bone uygulamalarının yapılması, bunlar doğrudan iane alel masiye dediğimiz günaha ortaklık, günaha yardım ve yataklık etmek demektir. O halde böyle bir işlemi yapan bir kadın kuaför hem o hanımın günahına ortak olduğu gibi elde ettiği kazanca da manevi pislik bulaştırmış olacak ve kazancı bu anlamda habis olacaktır. Buna göre habis kazancı çok aç kalmayacak düzeyde muhtaç olmadığı takdirde kişinin kendi tüketmesi caiz olmayan, bilakis fakirlere tasadduk etmesi gereken bir kazanç grubudur. Böyle bir kuaförde günahına yardım ve yataklık ettiği bir uygulamadan kaynaklı olarak gelin başı veya gelin makyajı yaptığında elde ettiği ücreti doğrudan kendi kullanamayacak ve mutlak surette fakire dağıtması gerekecektir. O halde kuaför olan hanımlar bu tarz talepler karşısında mutlak surette herhangi bir uygulamaya girişmemeli ve tesettür esaslarının çiğnendiği bir kına gecesi veya düğün ortamlarında veya diyelim ki dışarıda açık havada gelin damat resimlerinin çekilmesi için gelin hazırlamada bu tarz uygulamalara ön ayak olmamalı ve bu tarz vebali üstlenecek sorumluluklarda kişilere yardım etmemelidir. Hem kendisini günahtan korumak hem de kazancına pisliği bulaştırmaktan geri durmak adına bu tarz kuaför uygulamalarını yapmamalıdır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.